Herkese merhaba çocuklar. Tonguç Akademi'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle yine bir ses dersinde beraberiz. Bugün yeni bir ses daha öğreneceğiz ve bu sesle ilgili kelimeler, heceler, cümleler, etkinlikler, çalışmalar, çok güzel bir ders geçireceğiz. Hazırsanız derse geçelim çocuklar. Evet, dersimize resimlerle başlamadan önce programımız var biliyorsunuz. YouTube'da da kanalımızda da bu programı yayınlıyoruz. Bunları çıkararak buradan derslerinizi takip edebilirsiniz çocuklar. Bütün sınıflar için olduğu gibi bizim için de var. Birinci sınıfta bugün ayın kaçı? Bugün ayın 10'u ve 10 Aralık'ta hangi dersi, hangi konuyu işliyoruz? Türkçe okuma yazma dersinde, ses dersindeyiz ve yeni bir ses öğrenip çalışmalarını yapıyoruz. Peki o zaman bu öğreneceğimiz ses nedir? Hadi birlikte bunu bulalım. Gördüğümüz resimde ne var çocuklar? Bir dağ var. Acaba Uludağ mı? Yoksa başka Erciyes Dağı mı acaba? Bu hangi dağ? Ama bir dağ değil mi? Neymiş? Dağ. Hadi birlikte söyleyelim. Dağ. Evet. Peki yazın en sevdiğimiz şeylerden biri nedir? Tatile gitmek, yüzmek. Nerede? Denizde. Hadi birlikte söyleyelim. Deniz. Evet. Deniz. Bakın dağ ve deniz kelimelerinde dikkatinizi çeken bir harf var mı çocuklar? Dağ ve deniz derken ikisinde de D sesiyle başlıyoruz değil mi? D diyoruz. Evet, hadi birlikte yapalım. D diyoruz. Evet, dağ, deniz, yanına harfler gelerek heceler ve kelimeler oluşuyor. Onları da zaten birazdan birlikte göreceğiz çocuklar. O zaman devam edelim. Hangilerinde D sesi var çocuklar? Birlikte bulalım bakalım hangilerinde var, hangilerinde yok, birlikte işaretleyelim. Peki birinci resmimizde ne var? Çiçek var değil mi? Evet, çiçek. Peki bu çiçeğin neleri var? Dikenleri var. Hadi birlikte söyleyelim. Diken. D derken bakın duyabiliyor muyuz? Diken, en başında bir D sesi duyabiliyorum. Evet. Davul, davul, davul derken de D sesini duyabiliyorum. Kitap, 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 kitap derken hiç D sesi duyabiliyor muyum çocuklar? Sanki D ve T sesleri birbirine benziyor gibi gelebilir. Ama bakın farkını hissedebiliyoruz değil mi? Diğeri daha böyle farklı T diye çıkıyor böyle. Ama D biraz daha, D sesi biraz daha kalın olarak çıkıyor. Kitapta T var çocuklar ama D sesi yok. Evet. Ne var burada? Sandık. Sandık. Bakın sandık. D. Oradaki D sesini duyabiliyoruz değil mi? Bakın sandık derken D sesi var.
Portakal, portakal. Hiç D sesi duymuyorum. Olanları birlikte işaretledik. O zaman yeni sayfada nasıl devam ediyoruz çocuklar? D seslerinin nerelerde olduğunu bulacağız. Tabii bu sırada ben bu öğrendiğimiz D sesiyle beraber kelimelerimizi yazacağım. Sizler de kelimelerimizde D seslerimiz başta mı, ortada mı, sonda mı onları bulacaksınız. Hadi bakalım, ne resmi görüyoruz burada? Düdük var değil mi çocuklar? Ben düdük yazarken zaten düdükteki D sesinin haricindeki sesleri, yani Ü ve K seslerini daha önce öğrenmiştik. Ben düdük yazarken siz de düdük kelimesinde D sesleri nerelerdeymiş bir bulmaya çalışın. Bakalım bulabilecek misiniz? Hadi bakalım. Düdük. Evet. Kırmızı bir düdük var hatta burada. Peki düdük kelimesinde D sesleri nerelerdeymiş? Başta ve ortada varmış. Peki o zaman tatlı mı tatlı bir kedimiz var. Kedi kelimesinde, evet, kedi kelimesinde D sesi nerede var? Ortada var. Harikasınız çocuklar. Peki şöyle ıssız bir adaya düşseniz desem, oradaki ada kelimesini yazsam, siz de ada kelimesinde nerede D sesi var bulsanız nasıl olur? Herkes bulmuştur bile. Nerede varmış? Ortada varmış. Peki dil, evet, dil. Tat alma organımız nedir? Dil. Peki dil kelimesinde nerede D sesi varmış? Başta. Harikasınız. En başta D sesi var ve düdük, kedi, ada, dil kelimelerinde nerelerde D sesi olduğunu birlikte bulduk. O zaman sizlere bir sorum var. Hangisinin ilk harfi D sesidir çocuklar? Resimlere bakalım birlikte. Ne var burada? Fındık, fındık, maydanoz. Evet, maydanoz var. Evet. Peki maydanoz mu, maydanoz mu çocuklar? Hadi bir düşünün bakalım. Evet, maydanoz kelimesinde nerede D sesi var? Bulduk mu? Bir de güzel böyle ağaçların, ormanların içinden akan bir dere var. Evet, fındık, maydanoz ve dere. Hangisinde D sesi baştadır? İlk harfi D sesidir. Fındıkta bakın en başta D'la başlamıyor. Maydanoz derken M'la başlıyor. Dere. Evet çocuklar, dere kelimesinde en baştaki harf D sesidir. O yüzden doğru cevabımız dere olacak.
O zaman D sesi nasıl yazılıyormuş? Birlikte çalışmasını yapalım çocuklar. Hadi bakalım. Öncelikle kalemimizi yine büyük harflerimizin çoğunda yaptığımız gibi yukarıdan aşağıya dik bir çizgi çizmek üzere satırın başına koyduk. Aşağıya indirdik. İkinci satırın sonuna kadar indirdik. Dik bir çizgiyi indirdikten sonra tekrar aynı yere geliyorum. Bakın simit ama ters simit sanki. Bakın görüyor musunuz? Ters simit gibi buradan şöyle oval bir çizgiyle satırın sonuna, dik çizgimin sonuna birleştiriyorum. Nasıl? Evet, yukarıdan aşağıya dik bir çizgimi çizdim. Tekrar aynı yere geldim. Oval çizgiyle çizgimin başını ve sonunu birleştirdim çocuklar. O zaman birlikte yana hemen kendimiz çalışmamızı yapalım. Dik bir çizgi çizdim. Elimi kaldırdım, tekrar başladığım yere geldim ve buradan da oval çizgiyle ikisini birleştirdim. Biraz daha şişko yapalım D seslerimizi o zaman. Dik bir çizgiyi çizdim. Tekrar başa geldim. Şöyle biraz daha göbekli bir D sesi çizdim. Hadi o zaman küçük D nasıl yazılıyormuş ona bakalım. Yine bir dik çizgi var ama bu sefer yuvarlağını ikinci, yani birleştirmeyi ikinci satırda yapıyoruz. Bakın dik bir çizgi çizdim. En yukarıdan ikinci satırın sonuna kadar çizgimi çizdikten sonra ikinci satırın ortasına geldim. Sanki O sesi gibi yapıp çizgimle birleştirdim. Hemen şurada birlikte yaparsak daha iyi anlayacağız. Dik çizgimi çizdim. Kaldırdım elimi. Şuraya geldim, bakın ortadan şöyle bir O sesi birleştiriyorum. Gördünüz mü? Aslında bir O ve dik L gibi değil mi? L sesinin sadece çubuğu yok. Alttaki kancası yok. Ama ikisini birleştirdiğimde D sesi oluşuyor. Biraz daha deneyelim bakalım. Dik çizgimizi çizdik. Ondan sonra tekrar satırın ortasına geldim. Bir O sesi yaptım. Ama ne yapacağım? Satırımın altına üstüne yuvarlağımı değdirmeyi unutmayacağım. Hadi bir daha yapalım. Bol bol tekrar yaparak ne yapacağız? Çok daha güzel yazacağız. Ben eminim tekrarlar sayesinde bir sonraki derse çok daha güzel yazabileceksiniz. O zaman herkes defterlerine ödevimiz olan bir satır büyük D, bir satırda küçük D seslerini yazmayı unutmasın. O zaman eğer D seslerini öğrendiysek daha önce öğrendiğimiz bazı sesleri yanına getirerek heceler oluşturalım. Ne dersiniz? Daha önce öğrendiğimiz yanına getirip hece oluşturabileceğimiz sesleri yazalım birlikte. E sesi vardı, A sesi vardı, evet, İ sesi vardı, değil mi? Sonra O sesi vardı.
Şuraya devam edelim. Başka ne vardı? Sıradan gidelim. Sonra U sesini öğrenmiştik. Başka Ü sesini öğrendik. Harikasınız çocuklar. Ö sesini öğrendik birlikte. Bir de I sesini öğrendik. Neden L, T, K seslerini yazmadık peki? D sesinin yanına bir tane bu seslerden getirdikten sonra onları getirebilirim. Nasıl? D sesinden sonra A sesi gelirse birleştirdiğim zaman ne olur? Da olur. Mesela dal yazmak istiyorum. Yanına ne getiririm sonra? L sesi getirerek dal yazarım. Bunun sebebi burada gördüğünüz bu seslerin alfabemizdeki ünlü yani sesli harfler olması. Devam eden derslerimizde bunları zaten işleyeceğiz ama hani bazı sesler tek başına çıkarılıyor demiştik ya. Bunları başından beri öğrenirken de söylüyoruz. E, A, I. Bakın tek bir seferde çıkabiliyor. Ama bazı sesler için yanına harfler koyuyoruz. Mesela D demek için D sesinin yanına E sesini getiriyoruz. İşte bu sesler tek başına da çıkabildiği için diğer seslere aynı zamanda yardımcı oluyorlar. Bunlar çok ünlü sesler. Bunlar o kadar ünlü ki herkesin yanına gelebiliyorlar. O zaman derse nasıl devam edelim? Hecelerimizi oluşturarak devam edelim. D sesinden sonra E sesi geldiği zaman ne oluştu? D oluştu değil mi? D sesi. D sesinden sonra A sesi geldiği zaman ne oluştu? Da oluştu. D sesinden sonra İ sesi geldi. Birleştirdim. D. Evet. D sesini oluşturduk. D hecesini oluşturduk. Peki D sesinden sonra O sesi geldiği zaman ne oluşur? Do değil mi? Aynı zamanda bir nota do sesi. Peki D sesinden sonra U sesini getirdim. Ne oluşturdum? Du. Ü sesi gelirse ne oluşur? Bu arada bol bol D sesi yazıyorum. Ü sesi gelirse dü oluşur değil mi çocuklar? Dü. Peki Ö sesi gelirse ne oluşur? Önce D sesi olduğunu unutmayalım. D. Evet. Peki I sesini getirelim hemen birlikte. D değil mi? Sanki zaten D der gibi de böyle çıkıyor. Yanına I getirdim, ne oluştu? D oluştu. Yani bugün öğrendiğimiz ve öğrenmeye başladığımız D sesiyle beraber daha önce öğrendiğimiz E, A, I, O, U, Ü, Ö ve I seslerini birleştirdik, heceler oluşturduk. Peki önce D sesi gelince böyle oldu. Şimdi de önce diğer seslerin geldiği bir çalışma yapalım sizinle.
Nasıl bir çalışma? Bu sefer başa daha önce öğrendiğimiz sesleri getirerek yazacağız. Hadi bakalım önce sesleri yazalım. Az önce de yazmıştık. Hızlıca yazalım. E var demiştik. A var demiştik. Sıradan İ var demiştik. O var demiştik. Başka ne demiştik? Devam edelim bu tarafa. U demiştik değil mi? Ü'yü önce yazdım. Buraya da U'yu yazalım birlikte. Sonra O ve I var demiştik. Harikayız. Şimdi bunları birleştirerek heceler oluşturalım sizinle. E'den sonra D geldiği zaman bakın ed değil mi? Ed. Harikasınız. A'dan sonra getirelim. Ad. Evet, benim adım derken ad yazıyoruz. İd. Hemen onu da yazalım birlikte. Od. Evet. Peki Ü'den sonra D geldiği zaman ne oluşur? Üd. Evet, üd oluşur. Bu heceler sanki böyle size anlamsız gibi gelebilir ama örneğin dersin başında bir kelime vardı. Düdük. Bakın içinde üd de geçiyor değil mi? Düdük derken içinde üd de geçiyor. Ya bu sesler birleşerek kelimeleri oluşturuyor. U sesinden sonra D sesi gelirse ud. Evet, bir müzik aleti aynı zamanda. O sesinden sonra gelirse iki tane O sesi yazmışız. Yazmadığımız bir ses var mı çocuklar? Ö var. Bunu Ö yapalım o zaman. Evet, çok noktalısı hemen Ö oluyor. Ö sesinden sonra geldiği zaman öd. Hani diyorsunuz ya bir korktuğunuz zaman ödüm patladı öğretmenim diyorsunuz ya, işte oradaki öd bakın Ö ve D sesleriyle yazılıyormuş. I sesinden sonra D sesi geldiği zaman ne olur? Id olur çocuklar. Harikasınız. Hemen devam edelim. Harika bir etkinliğimiz var. Neymiş? Bir bulmacamız var. Şimdi bazı resimler ve bazı cümleler var. Cümleleri ben size okuyacağım zaten. Bulmacaya cümlelerin cevaplarını yerleştirmeye çalışacağız birlikte. Hazırsanız başlayalım. Hemen birinciden başlayalım. Birinciyi ben söylüyorum. Siz de bulmaya başlayın. Evin her bir bölümü. Evimizde birkaç tane ne var çocuklar? Oda var. Evet. Oda. Harikasınız. Oda A ile bitiyor değil mi? Buradaki kelime de A ile başlıyor. Nedir bu? Hani hepimiz böyle adım atarız değil mi ayaklarımızla? İşte adım bu. Adımı da adımın A'sı burada. Aşağıya doğru yazıyorum. Adım. Peki İkiye bakalım. Biri yaptık. Şöyle işaretleyelim. Okulu yöneten kişi. Evet, okulu kim yönetiyor çocuklar? Müdür yönetiyor. Hayat bilgisi dersimizde de işlemiştik. Okulu kim yönetiyor? Müdür yönetiyor. Peki devam edelim. Kanın, şurada dursun şurada. Kanın aktığı kanal. Evet, kanımız vücudumuzda nerede akıyor çocuklar? Damarlarımızda akıyor. Damarın D harfi burada. Devamını yazalım. Şimdi bu resmin ne olduğunu birlikte bulacağız ve yan tarafa da onu yazacağız. Burada bir doktor var. Evet, doktor, stetoskopu boynunda bir doktorumuz var. Doktor neyle başlıyor? D sesiyle başlıyor. Doktorun D'sı burada. Devam edelim. Doktor yazalım birlikte. Evet, üçü de yaptık. Peki paytak yürüyen hayvan, hani böyle paytak paytak yürür, vak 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 diye ses çıkarır. Nedir o hayvan? Ördek. Harikasınız çocuklar. Ördek değil mi? Ördek. Peki hadi onu da yazalım. 5'e yazalım. Annemizin erkek kardeşi. Annemizin erkek kardeşine ne diyoruz? Dayı diyoruz değil mi? Dayı. Neden? Y yerine 7 var. 7 kaçla başlıyor çocuklar? 7'nin Y harfi. Evet. Peki devam edelim o zaman. Tat alma organımız. 7'yi de yazalım tabii bu arada. 7 dedik. Peki tat alma organımız. Tat alma organımız ne demiştik? Hatta az önce derste de söyledik. Dil. Evet. Tat alma organımız dil. Onu da yazdık. Bütün kelimelerimizi bulduk. Hadi bulduğumuz kelimelerin içinde D seslerini birlikte işaretleyelim. Burada bir var. Oda derken, adım derken, müdür derken, damar derken, damar derken değil mi? Aynı zamanda doktor derken de var. Ördek derken, dayı derken de aynı zamanda var. Yedi ve dil derken de D sesleri bulunuyor. Harika bir şekilde bulmacamızı çözüp D seslerimizi de bulduk çocuklar. Hemen karışık cümlelerimiz var değil mi? Biz bu oyunu biliyoruz çünkü karışık kelimelerden doğru sıralanmış cümle oluşturmayı daha önce de oynamıştık. Hadi o zaman yapalım birlikte. Atladı mindere kedi. Nasıl olacak çocuklar? Kedi mindere atladı diyeceğiz değil mi? Şöyle bu ikisini değiştirsem sanki cümlem oluşacak. Bir daha okuyalım. Kedi mindere atladı. Harika. Birincisini yaptık. İkinci cümlenin kelimelerini okuyalım. Aldı, düdük, mor, Demet. Hadi bir daha düşünelim. Düdük Demet mor aldı. Demet, bak aldığının yanında nokta var. Aldığı en sona alacağım. Bize bir ipucu vermiş değil mi? Hadi aldığı en sona aldım. Ben de aldım. Demet de elimde kaldı. Demet düdük mor aldı mı? Demet mor düdük. Evet, daha doğru olur sanki değil mi? Demet nasıl bir düdük almış çocuklar? Evet, mor bir düdük almış. Demet mor düdük aldı da diğer cümlemiz. İkinci cümleyi de yaptık. Üçüncüye geçelim. Dondurmadan al Doruk. Doruk. Bakın al zaten size bir ipucu verdim değil mi aslında? Nokta varsa yanında nerede olması lazım? En sonda olması lazım. Al'ı en sona koydum. Dondurmadan Doruk al mı yoksa Doruk dondurmadan al mı? Sizce hangisi olması lazım? Doruk dondurmadan al değil mi? Kedi mindere atladı. Hadi seslerini de işaretleyelim. Kedi mindere atladı. Burada 3 tane var. Demet mor düdük aldı. Burada kaç tane var? 4 tane var. Doruk dondurmadan al. 1, 2, 3, 4 tane de burada var. Bütün D seslerini birlikte bulduk çocuklar. O zaman gelsin ödüllü sorumuz. Annemiz ya da babamızın babası, yani annemizin ya da babamızın babası bizim neyimiz olur? Yazalım bakalım cevaplara. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.